BitLo kripto para borsası sunar.
dört Haziran iki bin yirmi dört günlerden salı, saatlerimiz on bir kırk altıyı gösteriyor. Hem içeride, özellikle içeride arkadaşlar çok fazla e, bilgi var. Torba yasa hazırlanıyor. Torba yasayla beraber e, her gün torba yasada olma ihtimali olan birçok şey gündeme geliyor. Özellikle e, inşaat sektörü, konut sektörü, yani bu tarafı ilgilendiren e, birkaç kulis haberi de aldım. E, dün bir tane gazeteye de yorum verdim bununla alakalı. E, mesela arsa hiç gündeme gelmiyor, arsa ile ilgili mevzular. Arsa ile ilgili de torba yasada bazı düzenlemelerin olma ihtimali e, de var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi birazdan değineceğim e, hepsine. Şöyle başlayalım isterseniz. Önce bir borsa diyelim. Şimdi borsa güzel başladı. Dün de güzel bir kapanış. Bugün de on bin altı yüzleri gördük. Şu saatlerde işte on bin altı yüzlerde tutunmaya çalışan bir endeksimiz var. BIST otuz içerisindeki genel hisselere baktığım zaman yani endeksle beraber yükselen şeyler var, hisseler var. Ona eşlik ediyor daha doğrusu. Yani toparlanmaya çalışıyor. Cuma günü gelen o yapı kredi satılmıyor o şok haberiyle beraber fiyatlanmadığını düşünürsek hani bunun umarım dün fiyatlanmıştır. En son dün satışlardan sonra yavaş yavaş yukarı çıkarız diye düşünüyorum. Şimdi ons altın iki bin üç yüz elli dün biraz yükseldi, sonra da düştü. Yani böyle ne dedik, bu hafta oynak olacak dedik, volatilite çok olacak dedik. Dün yaptığım sabahki yayında gün gün hepsini size söyledim. Bütün takvimi, bütün cumaya kadar olanların hepsini söyledim. Dinleyenler zaten çok şaşırmıyorlardır bu oynakla. Dün şimdi iki tane Amerika verisi vardı. Özellikle P M I verisi. Üretim P M I iyi geldi, elli bir nokta üç. Diğer I S M I imalat satın alma e, müdürleri endeksi diyoruz, işte o I S M I P M I'da, imalat P M I'da kırk sekiz nokta yedi geldi. Bu da düşük geldi, yani kötü geldi. Biri iyi, biri kötü derken e, piyasa genel itibariyle biraz morallendi, iyiyi satın almak istedim ve iyi satın aldı. E, ons yukarı çıktı. Yani ons bazında anlatıyorum. iki bin üç yüz elli doları da gördük. Hatta bir miktarda geçmiş olabilir. Sonrasında yavaş yavaş kapanışa doğru tekrar düştü. Neden? Şimdi arkadaşlar bugün bakın hafta boyunca volatilite çok yüksek olacak. Oynaklık devam edecek, tamam mı? Böyle yükseliyor tamam falan ya da düşüyoruz tamam falan, yani bunlara kanmayın. Cuma'ya kadar tarım dışı istihdam verisini görene kadar bu durum devam eder. Bir ileri bir geri. E, yükselebilir, düşebilir. Yani veriler tamamen böyle. Yani oynaklık çok olacak dedik. Şimdi bugün saatiyle söylüyorum özellikle e, e, saat on yedide JOLTS gelecek. Fabrika siparişleri gelecek. Şimdi JOLTS'ta çok büyük bir değişim yok. Bir miktar düşüş bekleniyor. Bu da yine volatilite yapacak. Yani ne kadar e, E, düşük gelirse hani iş, açık iş ilanları sayısı, yani dükkanlar iş arıyor mu, işletmeler iş arıyor mu, ilan sayısı ne kadar, bu ne kadar zayıf gelirse istihdam da o kadar zayıf anlamına geliyor. E, ne kadar yüksek gelirse o kadar da güçlü istihdam piyasada biraz ne diyelim satış baskısı yaratabilir, takip e, edersiniz. Bu arada e, dün bu Goldman e, Sachs'in başkan yardımcısı, eski Dallas Fed Başkanı olan Robert Kaplan e, bir faiz indirimi beklemiyorum dedi bu yaz için söyledi. Gerçi bu yaz bekleyen hiç kimse yok Fed tarafında ama yine de böyle bir e, konuşma yapması da piyasalar için negatif aslına bakarsanız. Hani onun da bir miktar etkisi olmuş olabilir diye söyleyeyim size. E, Cuma'ya kadar bu şekilde takip edeceğiz. Şimdi birazdan tekrar verilere geleceğim. Şöyle biraz karışık gitmek istiyorum e, bugün. Dün malum biliyorsunuz rekor enflasyon geldi. Rekor enflasyonla beraber e, işte yüzde yetmiş beş, yani işte faizimiz şu anda yüzde ellilerde. Hani bu enflasyonla o faizin çok bir ilgisi <laughs> aslında hani yok. Yani bunu sabahlara kadar konuşabiliriz. Bunu sürekli konuşuyoruz zaten. E, ve son bir yılda yapılanlar her şeye rağmen bizde e, enflasyon yukarı çıkmaya devam etti. Hala da zam geliyor. Yani zamlar piyasaya bakınca geliyor. Bir şeyin fiyatının aslında durduğu falan yok. E, ama baz etkisiyle işte düşüşleri göreceğiz. Şimdi e, e, Merkez Bankası'nın rezervi, net rezervi tamı tamına iki bin on dokuz yılından bu yana Hakan Kara paylaştı. Hakan Kara'nın e, tweetinden söylüyorum. Grafik orada var. Twitter'da ben de paylaştım bunun üstüne. iki bin on dokuzdan bu yana ilk defa Merkez Bankası'nın rezervleri pozitif yere geçti arkadaşlar. Pozitife geçti. Yani hani bildiğiniz sıfır noktasını bir tık geçmiş durumda. Yaklaşık kaç sene oluyor? dört yıl falan oluyor değil mi? iki bin on dokuz, yirmi, yani dört beş yıl. Ee, hakikaten bu bir ilk ve bir dönemin sonu diyor Hakan Kara. Hakikaten bir dönemin e, sonu gibi grafiğe bakınca bunu görüyorsunuz. Ya evet, burada bir şeyler olmuş bayağı ama burada da sıfıra gelmiş, artık net e, pozitif tarafa geçmiş. Sadece grafiğe bakarak bunu söyleyebilirsiniz. E, şimdi tabii bu dönem özellikle e, seçim sonrası bu dönem en çok da Merkez Bankası'na yaradı. Dolar yerinde sayarken, e, yabancı da tahvile geliyorken, carry trade'ler havada uçuşuyorken Merkez Bankası dolar almaya devam etti ve e, rezervlerini çok kısa bir süre içerisinde çok ciddi anlamda toparladı. Fakat bu burada devam ederken e, bir taraftan da hani bana ne faydası var? Merkez rezervlerini topluyor. Tamam, gayet güzel bir noktaya geldi. Aslına baktığımız zaman çok pozitif. Ama daha henüz vatandaşa yansıyan henüz daha olumlu bir şey yok. Mesela e, dolar burada yerinde oynarken bu sırada tüketim malı ithalatında rekorlar kırıyoruz. Hani bu sene neredeyse rekor üstüne rekor geliyor. E, Mayıs ayında yıllıklandırılmış tüketim malı ithalatı elli bir nokta yedi milyar dolarla en üst seviyeye, rekor seviyeye çıktı. Neden? Çünkü üretmeye gerek yok.
Aramal da getirmeye gerek yok. Çünkü siz aramal ithal ettiğin zaman hani üretip üstüne bir şeyler koyup üretip ihraç ediyorduk. Yani kendimiz üretiyorduk. Şimdi gerek yok. Direkt bitmiş e, ürün ithalatı yapmak daha kolay. Yani para yurt dışına <laughs> gidiyor. Öyle Türkçesini söyleyeyim ben size. E, üretmek yerine işte istihdam kaybı falan hiç oralara hiç girmiyorum. E, bunun çünkü çok çok önemli öyle bir ayağı da var. İthal edelim. Tüketim malını tamamen ithal edelim. Para yurt dışına gidiyor bu arada. E, hem bir taraftan topluyoruz, bir taraftan da bu şekilde de yurt dışına gönderiyoruz. Biraz hikaye burada komikleşiyor aslına bakarsanız. E, yani e, bu taraf böyle. Ve yine Mahfi Hoca'nın e, çok çok önemli, çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi Mahfi Hoca'ya bize de soruyorlar. Tabii Mahfi Eğilmez kendisi e, Türkiye'nin en büyük iktisatçılarından tanınmış bir isim. Neticede önemli bir isim. Yani ekonominin önemli isimlerinden bir tanesi Mahfi Hoca. Şimdi Mahfi Hoca'ya da soruyorlar. Hani bize de soruyorlar da biz de hani söylüyoruz ama e, işte hocam e, dolar ya da kur sonbahara kadar kur artmadan kalır mı? Yani bu soru çok geliyor e, hepimize. Mahfi Hoca da şöyle cevap veriyor. Bunu da kendisi zaten paylaşmış. Diyor ki bilmiyorum ama her an e, her an köşeden ters yöne girmiş bir kamyon karşınıza çıkacakmış gibi tetikte olmak zorundasınız. Biliyorum böyle yaşamak çok yorucu bir şey ama gerçek bu diye cevap veriyor. Yani hani kur burada duruyor. Sonbahar kadar kur bir atağı olur mu olmaz mı arkadaşlar? Aynen durum böyle. Yani hani biz ne cevap veriyoruz? Biz ne diyoruz? Benzer bir şey. Yani burada böyle bir risk var. Alırsın ya da almazsın. Tamamen sana kalmış bir şey. E, ters yöne girmiş bir kamyon Mahfi Hoca'nın deyimiyle oradan ileriden geliyor. Her an çarpabilir ama bunun ne zaman çarpacağını bilmek çok zor ve maalesef bu süreç çok yorucu. E, farkındayım, farkındayız. Hepimiz bu süreci yaşıyoruz. İnanılmaz yorucu e, bir ve böyle yaşamak tabii ki inanılmaz yorucu. E, Mahfi Hoca'nın e, cümlesiyle de bunu bu şekilde söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi e, torba yasada e, arsalarla ilgili de düzenleme sürpriz bir şekilde karşımıza çıkabilir. Ama özellikle inşaat sektörü, özellikle konut tarafında gerçekten çok çarpıcı düzenlemeler geliyor. İnanılmaz bir kere e, çok hani böyle aklımıza bile gelmeyecek bir takım yeni e, düzenlemeler de araya sıkıştırılabilir. Hani bu beş yıl geçtikten sonra da elinde ne kadar tutarsan tut, artık sattığın zaman bir kere vergi ödeyeceksin, onu biliyoruz. İşte tapuda gerçek alım satım değeri üzerinden yapılma zorunluluğu var. E, işte ekspertiz değeri getirecek, işte bölge rayiç değerleri getirecek. Yani bunların hepsi aslında e, Sürpriz değil, konuşuyoruz bu aralar sürekli ama sürpriz olanlarda mesela birden fazla e, taşınmazı olanlar için e, emlak değerleri de yükselebilir. Yani şimdi bakın işin bir de emlak vergi olayı var, tamam mı? Emlak vergi e, uygulamalarını da değiştirebilirler. Katlamalı da gidebilir. E, tapu harçlarını bile katlamalı götürebilirler. Mesela işte senin birden fazla evin varsa ya da işte taşınmazın varsa, daha doğrusu birden fazla taşınmazı olanlar da e, bunları e, alım satımını yaparken e, daha farklı ödeyebilirler. Hepsi böyle kademeli ve katlamalı bir şekilde önümüze gelebilir arkadaşlar. Eee İşte K D V istisnalarıyla ilgili çok ciddi e, kaldırılması yönünde bir takım çalışmalar var. Usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarının artırılması var. Yani var da var ama özellikle konutla ilgili olan kısmı evet. Yani hani şöyle söyleyeyim, e, e, sanmayın ki mesela bunun kira ayağı da olacak. Tamam mı? Kiralamalarla da ilgili ayak olacak. Çünkü şöyle düşünün. Yani tüm bunlar yapıldığı zaman sanıyorlar ki kira fiyatları ucuzlayacak. Şimdi e, mal sahibi ne yapacak? Bütün bunları bir maliyeti varsa o maliyetlerin tamamını kiracılara e, yüklüyor olacak. Yani kira fiyatlarına yansıtıyor olacak arkadaşlar. Tabii bunun etkilerini yasa çıktıktan sonra e, biraz zaman alacak görmemiz. Ama ilk etapta insanlar korkabilirler. E, evlerini, ellerindekini satabilirler. E, ben olsam öyle bir şey yapmam. Yani korkunun ecele faydası yok. Hani sırf bu yüzden elimdekileri gideyim de satayım da aman kurtulayım. E, kesinlikle çok dikkat edin. Aman aman panik yapmayın. E, eyvah durum daha da kötü oluyor, elimdekileri satayım diye bir paniğe girmeyin. Malınızı ucuza satmayın. Çünkü şu dönem satarsanız ucuza satmış olacaksınız. Torba yasa çıksın, her şey otursun. Neticede uzun dönemde fiyatlar artmaya zaten yine devam edecek. Maliyetler peşini bırakmaz arkadaşlar. Ben bunun arkasından e, piyasayı destekleyecek, E, bu biliyorsunuz gayrimenkul yatırım fonlarını gündeme getirmişti Mehmet Bey, Mehmet Şimşek. Şimdi önümüzdeki günlerde hatta torba yasa, hatta torba yasanın hemen arkasından veya öncesinden yeni bir düzenleme bununla ilgili gelebilir gayrimenkul yatırım fonları. Onlara çünkü proje yapma ve projelere katılma ile ilgili yetki verecekler, düzenleme yapacaklar e, ve yatırımcıları o tarafa yönlendirebilirler. Öyle söyleyeyim size. Genel olarak şu anda piyasada evet bir e, gevşeme var. Fiyat anlamında insanlar çok hareket etmiyorlar. Fiyatlar kiralıklarda da satılıklarda da zaten malum ortada. Ama e, lütfen e, dikkat edin. İşte öyle olacak böyle olacak diye ellerinizdekini boş beleş bir fiyata satmayın. Çok üzülürsünüz. Çok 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 üzülürsünüz. Hiç acele etmeyin. E, bırakın bekleyelim, görelim. E, Öyle yani. Şimdi e, piyasaya konkarto kabusu çöktü diye Ekonomim Gazetesi'nin bir e, şeyi var, haberi var. Ekonomideki yavaşlama ve maliyet artışına ilave olarak finansmanda yaşanan erişim sorunu konkarto başvurularını son yılların en yüksek seviyesine çıkardı. Şu anda sene başından bu yana, yani ilk beş ayda e, konkarto sayısı yılın ilk beş ayında beş yüze dayandı. Şimdi e, burada e, bu bir zincirleme etkidir arkadaşlar. Eğer birileri iflas ediyorsa, birileri konkarto isteyip istemeye başvuruyorsa bunların ne kadar borçları var, ne kadar alacaklar var piyasada. Yani bu bir zincirleme etkidir ve ne demiştik daha önce? E, peşin sıra iflaslar gelebilir demiştik. Şimdi bir tane büyük şirket, bir tane büyük A V M örneğin iflas ettiğinde bütün alacakları da buna bağlı parasını alamayacağı için veya bir inşaat şirketi iflas ettiğinde alacaklarını alamadığı için zincirleme bir şekilde çalışana kadar bu iş düşer. Bakın ilk sırada ne varmış? Tekstil, ikinci sırada inşaat var. Bu nedenle lütfen özellikle inşaat sektöründe bitmemiş, tamamlanmamış, hala toprak aşamasında olan yerlerden şu anda en azından çok ucuz diye sakın ola ki e, ev alırken bin dereden su getirin, çok çok dikkat edin. Şu anda ilk ikinci sırada e, tekstilden sonra inşaat var. E, en çok bunlar başvuruyor. Yani en zor da iki tane sektör. Zaten inşaat sektörü çok zor durumda. Tekstilin durumunu zaten biliyoruz. Onlar Mısır'a gittiler ama inşaatçılar şu anda Türkiye'de ve zaten üretim yapamıyorlar. Ürettiklerinde zaten satamıyorlar. Finansman bulamıyorlar en önemlisi. Yani kredi bulamıyorlar. Finansman yok. Çünkü inşaatı destekleyen aslında finansman halkın kendisi. Yatırımcının kendisi. Yani biz gidiyorduk alıyorduk. Bizim paralarla dönüyordu aslında. E şimdi kimse de almayınca nasıl dönecek? Ee, bankada kredi vermiyor. Yani finans edemiyor. E, o kadar borç harç var. Ne oldu? Taşeronlara ödemeler yapılmadı. Çalışanlara ödemeler yapılmayacak. Vesaire vesaire derken zincirleme, herkes zor durumda kalacak. Lütfen çok dikkat edin. Ee, evet. Hakan Kara Hoca'nın dediği gibi yeni bir dönem başlıyor. Bu yeni dönem çok da iyi başlamıyor. Merkez Bankası açısından çok pozitif. Rezervleri güçlendiririz ama bizim açımızdan, e, ya piyasa açısından piyasanın oturması daha o acı reçete, daha acıya acıya, kanaya kanaya şu anda e, anca yerli yerine oturuyor ve gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi asgari ücretle de alakalı öyle asgari ücrete zam gelecek, ara zam olacak, işte emekli maaşları, kök maaş düzenlemesi falan bunlarla ilgili hiçbir olumlu haber yok, onu söyleyeyim. Hatta Tim Başkanı Mustafa Gültepe ara zam olacağını düşünmüyorum deyip, çünkü olursa iki üç ay, yani olursa eski tas eski hamam olur, aynı sarmala döneriz. iki üç ay hep birlikte bir bedel ödeyeceğiz ve bu sarmaldan kurtulacağız diyor. Yani e, Tabii ki işveren istemez. Maliyeti yükselecek. E, maliyeti yükselmesini istemez. Dolayısıyla asgari ücrete bir ara zam ben de şahsen beklemiyorum. Hani bunu yeniden söylemiş olayım. Emekli kök maaş ücret düzenlemesi, memur zamları falan, buralarda sürpriz bir şeyler olur mu? Hiçbir şekilde sürpriz bir şey beklemiyorum. Hani verecekleri e, beş altı aylık, işte altı aylık enflasyonda ne gelirse o da takribi yüzde yirmi beşlere denk geliyor zaten. O kadarlık bir zamla herkes önüne bakacak. Arkadaşlar yani hayal kurmayın. Hayal kuracağımız bir dönemde yaşamıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Ee, ve kripto paralara son olarak bakalım. Kriptolar da şöyle güzel bir etki oldu dün. O da böyle dün gelen haberle beraber piyasa gibi hafif bir yukarı çıktı. Sonra bir geri çekilme e, oldu. Çünkü dediğim gibi Cuma'ya kadar volatilite devam edecek. Alım yapacaklar. Ya kademeli yapacaksınız. E, en güzeli zaten kademeli yapmak. İlla alın demiyorum. Ama özellikle alım yapacaklar bu hafta için en azından paçal yapıp birkaç kademede Cuma'ya kadar almak mantıklı olur. Tek bir seferde girmeyin derim. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Özellikle Cuma günü e, tarım dışı istihdam verisi bu işin altını çizer arkadaşlar. E, Bitcoin'de şu sıralar altmış sekiz bin sekiz yüz dolar. Ethereum'da bir parça geri çekilme oldu. Orası da üç bin yedi yüz altmış iki e, dolarda. Kriptolarda e, Amerika'dan gelen tüm verilere buralarda eşlik ediyor ve tepki veriyor diyeyim ben size. Ee, evet, onun dışında söylenecek pek bir şey yok. İşte gram altında ne olur? Arkadaşlar ne olur anlatıyoruz. Gram altında, gram gümüşte. Ee, bu hafta volatilite yüksek olacak. Oynaklıklar çok olacak. Dolar T L tarafı e, oynamıyor zaten. Onsa bağlı geri çekilmeler ve yükselişler oluyor. Orada da seviyeleri hafta başı sizinle paylaşmıştım. Seyretmeyenler varsa dünkü yayını lütfen bir gidip izlesinler. Ee, bu arada evet, bugün böyle bitirelim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.